Merhaba. En heyecanlı videoları kahkahalarla, keyifle ve korkuyla izlemeye hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Minecraft Modlu Survival serimizin 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir mod ekledim arkadaşlar. Furniture diye bir tane mod ismi. Modun amacı oyuna ev eşyaları ekliyor arkadaşlar. Hemen dünyamız yüklensin. Size göstereyim arkadaşlar. Ayarlardan diyorum. Envanterden hemen göstereyim. <clears throat> Video çekince de dünyanın yüklenmesi bayağı bir uzun sürüyor. Zemin inşa, evet geliyor. Evet geldi. Şimdi tavuk yumurtladım mı? Yumurtlamamış. Ha, size şey göstereceğim. Dur. Heh. Şuradan Furniture modunu şöyle bir göstereyim. İşte bu. Evet, mesela odun masası. Evet, odundan masa. Mesela taş. Bu neymiş? Kabin. Dolap gibi bir şey galiba. Çünkü sandıkla yapıldığına göre. Bu da bunun büyüğü galiba. Yatak bir şey falan diyor. Böyle ev eşyaları modu arkadaşlar. Fırın. Fırın heat. Hammer. Hammer'ın nasıl yapıldığı yok. Bu kuş evi galiba. Bu ne ya? Bu ne? Bunlar ne? Ha, bunlar silah modunun şeyleri. Ateşin nasıl yapıldığını hala bilmiyorum. Bu neymiş? Böyle şunlar ilginç şeyler ya. Böyle ilginç şeyler var arkadaşlar. Şu televizyon mesela herhalde. Yok. Şu televizyon. Şu computer, bu bilgisayar. Computer bundan yapacağız. Bayağı bir demir bulmamız lazım. Neyse, hepsini yapacağız arkadaşlar. Şunu geri sıfıra getir abi. Yok. Şuna getir ha. Şimdi hepsini yapacağız. Şimdi biz ne yapıyorduk? Yemek var mı? Yemek. Tavuk yumurtluyor mu? Bizde yemek yok mu? Yemek yok. Bir tane kasma sorunumuz var arkadaşlar. Kasıp duruyor. He, buraya ben tavuk çiftliği için yer açtıydım. Tamam. <gasps> Düştü. Koyun çiftliği yapmıştık bir yere. Arka taraftaydı, evet. Gideyim oradan şey alayım. Yün alayım biraz. Çünkü yün lazım. Bir de kasıyor ya. Niye kasıyorsa. He, ben video renderliyordum. Render ondan oldu. Evet. Buğday var mı? Buğday da getireyim de.
<clears throat> Şöyle çıkalım. Ne getiriyorduk biz ya? Ha. Bu da şunlarda ne var? Dur şunlarda. Bir şey yok mu? Yemek falan yok mu? Yemek yok. Neyse. Buğday. <clears throat> Su. Gel bakalım. Gel. Sen şuna. Sen de şuna. Sen beslenmedin mi? Heh. Evet. O renk çıktı. Neyse siz rengarenk çoğalın abi. Sen gel, sen gel. Sen de gel ya. Gel. Ha? Şimdi. <clears throat> Şunu kır, kır abi. Kır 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 kır. Burnum tıkanmış ya. O yüzden iğrenç konuşuyorum. Sesim iğrenç çıkıyor biliyorum ama. Kasmasa bir de ya. Oyun kasıyor. Bak şöyle normal yürürken bile kasıyor. Hiç fareyi çevirmeden. Şöyle Minecraft bir oyunda kasması gerçekten değişik bir şey. Şuradan ben bir ayarlardan bir grafiklerden, grafikler şuradan. Tamam. Tamam. Minimap'ten şu bu. Otomatik. Gerçekçi diyor. Bunu hızlı yap. Gitti lan, oyun gitti. Oyun gitti. Hızlı yapma dur. Grafikler gerçekçi var, hızlı var. Gerçekçi de kalsın bakalım. Gerçekçide de kasıyor abi. Tavuk sen de yumurtla artık, yumurtla. Al sana yem. Al. Şunu ver. Yemek kaynağını yapmamız lazım. Oba çıkmıyor ki ya. Hiç çıkmıyor. O zaman biz de şey yapalım. Oo, ekmek varmış zaten. Bir tane daha ekmek yap abi. Hatta iki tane daha ekmek olur buraya. Tamam. Ye bunları. Önemli olan karnımız ve canımızın doyması zaten.
Yalnız zorluk kolay deme. Tamam. <clears throat> Sanki kasma biraz gitti gibi ya. Neyse böyle idare edelim artık arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde ben diğer bölümde bir inek gördüydüm. Yay var mı? Yay var da. Ok yok, evet. Fırlatıyor mu ok? Sanki öyle bir şey oldu ya az önce. Ok fırlattı gibi geldi bana. İnek. İnek, evet inek. İnek. Ne kadar inek? Oo, tavuk. Yumurtla. Aldı mı? Aldı. Kır şunu. <clears throat> Evet, şimdi eve git bakalım. Evi aşağı mı yapayım arkadaşlar, yukarı mı yapayım? Merak şey. Tereddütte kaldım. Evi nereye yapayım acaba? Buldum. Evet. Evi aşağı yapacağım. Güneş enerjisini falan buraya yapacağım. Güzel. Güzel fikir. Şuradan taşları al. Taşları al. Al abi, al al al. Şunları koy, gereksizleri. Şöyle. Yünler bayağı bir olmuş. Yünleri koy. Şunlar pişmeye pişsin. Piş. Gel sen de. Şurada piş. Sen de gel. Siz de gidin. Sen de kal. Sen git, sen git. Sen piş. Ya. Bu ne ya? Bu ne? Ha, demir cevher şeyin nasıl yapıldığını gösteriyor. Ben sana nasıl göster? Demir nereye gitti? 3 3 ha, pişmiş. Oh be. Ah. R'ye basınca nasıl bir şey olduğunu gösteriyor zaten. <clears throat> Şimdi sen yumurtlamıyorsun mu abi? Niye yumurtlamıyorsun? Sen uç. Ya niye çıkmıyor bu yumurta ya? Tavuk niye çıkmıyor? Tavuk bence sen... O yumurtladı. Gel bakalım. Oba. Çıkmıyor. Seni oraya götürmenin en güzel yolu abi.
Gel bakalım tavuk. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel, ciddiyim bak, gel tavuk. Besleyeceğim seni. Lan yürü. Yürü. Yürü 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 yürü. Heh, gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Sen yeter ki gel. Oba. Aferin. Besleniyor mu? Tamam. Oradaki şeyleri de buraya getir abi. Hop. Ha, şuradaki merdivenleri de. Onu en iyisi böyle alacak. Tamam. Şöyle. Kazma başka yok mu? Yokmuş. Mecbur demir kazmayla kazmayacağız. Ne bakıyorsun ne? Kolay gelsin abi diyeceğine bakıyor. Çekil. Ha şimdi işine bak hadi. Çit yok mu? Çit yokmuş. Biz ne yapacaktık abi? Ha, ev yapacaktık. Tamam. Şimdi bir envanter ayarlayalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Taşları şuraya yerleştirip evi full taştan yapacağım. Full. Evet. Kılıcı da şuraya alayım. Biri gelirse öldürürüz direkt. Şöyle gidecek. Evi aşağı yapayım da evi nereye yapayım ya? Nereye yapsak ki?
Şuraya yapsak mı? Ha buldum, evi şuraya yapalım. Şura düzlük biraz. Evet. <clears throat> Kasıyor ya. Şu render'ı durdurması olsaydı. Bir de başlattım mıydı geri şey oluyor. Camtasia Studio ile yapıyorum ben renderları. Of, gözüm acıdı. <clears throat> Şimdi şöyle evi yapmaya başlıyoruz. Bismillah, şöyle. Koy abi. Gel. Gel gel. 10. bölümü attım arkadaşlar. Diğer serinin 10. bölümünü attım. Tamam. Şimdi şuraya şunu da kaldır. Kürek al. Kürek. Kılıç al, tamam. Zaten ölürsem de önemli bir şey yok. Ivır zıvır şeyler var da. Yaratık çıktı mı diye bakıyorum. Şuraları kas, kasma kasma evladım. Kasma ne olur ya. Kasma kasma. Hoppa. Şimdi 1 2 3. Hop. Bizim her zamanki ev. 1 2 3. Şöyle gitsek. 1 2 3 4. Neyse saymıyoruz. 1 2 3. <clears throat> Şöyle gel abi gel. Bak kasmıyor şimdi. Kasıyor. Kasmıyor, kasıyor. Bir cins ya. Cins oyun. Bir kasıyor bir kasmıyor.
1, 2. Bitti. 64 gitti. 4. Şöyle. Yerler de taş olacak. Üst kat falan bayağı bir işimiz var. Yerler pişmiş taş mı olsun aslında? Yerler pişmiş taş olsa daha mantıklı olur gibime geldi. Evet. Ve yerler pişmiş taş olsun. Evi şu yüzden taş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi elektronik işlerle uğraşacağız ya. Yani modla. Bir işte bir şeyler falan patlarsa şey olur. Yanar manar diye. Taşla yapıyorum evi. Yalnız şu an gece bir tane bile yaratık yok ya. Bu nasıl iş ya? Yaratık avına çıkıyorum. Yaratık. Yaratık. Yok mu? Yaratık yok mu yaratık? Yaratık yok. Su iç. <clears throat> Neyse biz ev yapalım. Odun var mı yanımızda? <clears throat> Odun yokmuş. <sighs> Çık abi, çık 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 çık. Şu bizim gece görüşü kaskını alalım. Yoksa az şey gözüküyor. Şunu al. Şunları al. Bir de odun. Odun. Odun yok odun. Keseriz. Dur. Koy şunu. Odun. Kes şunu abi. Bekliyoruz. Bir de kasa kasa nasıl kesecekse artık. FPS düşüp duruyor ya. Bu ne? Oba. Hadi bakalım. Zombi mi? Zombi. Gel. Oha zırha bak. İnşallah o zırh çıkar abi, dur. Ya lanet olsun be. Başka zırhlı yaratık yok mu abi? Zombideki zırhı gördünüz mü? Acayip bir şeydi. Dur şimdi odun aldık değil mi? Şimdi eve gidebiliriz. Ev bayağı uzak oldu ya. Hayır öldük. Evet öldük.
Beni kimse öldüremez arkadaş. Of. Oo, iskelete bak. Abi. Abi iskelete bak. Öyle iskelet mi olur be? Zırhla geliyor, şeyle geliyor, kılıçla geliyor. Dur daha hop bir bismillah de. Gel sen gel gel. Abi multiplayer savaşmıyoruz ki, sen ne geliyorsun? İyi iyi, zırhı çıktı. Bu da okçu manyağı çıktı ya. Bir şunu giyelim sen. Oh be. Tamam, şimdi bu ne? Bu neymiş? Özellikleri. Geri vuruş direnci diyor. Bunu taktık şimdi, ne oldu? Böyle mi oldu? Tavuk. Zombi. Sabah oluyor. Kılıç. O ne ya? Abi. Yine ölmek istemiyorum ben. Bir daha zombi gel. Abi şu zombide hız var. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın dedik. Şunlar geldi yine ya.